Hoş geldiniz, Hayal F M. Güzel fıkralar. Temel'in oğlu. Temel'in oğlu küçük Temel, okula gittiğinde öğretmeni sorar. Temel, baban nasıl iyi mi? Küçük Temel, öğretmenim, babam dün akşam banyo küvetine girdi, uyudu kaldı oraya. Öğretmen şaşkın, uyudu mu? Desene sular evi bastı, ev mahvoldu. Küçük Temel sakin, yo öğretmenim öyle olmadı, çünkü babam ağzı açık uyur. Başka cimse yok mu? Temel, bir gün tarlasından eve dönmektedir. Karadeniz bölgesinin sarp arazisindeki patikada ilerlerken, birden ayağı kayar ve yüzlerce metre derinlikteki uçuruma yuvarlanır. Can havliyle, uçurumdaki bir ağacın dalına tutunur. Aşağıya bakar, metrelerce derinlikte ve dibinde de sivri kayalar. Belki duyan olur da kurtarmaya gelir diye avazı çıktığı kadar bağırır. Çimse yok mi? Birkaç kere daha bağırır. Sonunda, ta yukarılardan, gökten bir ses duyar. Ey kulum Temel, düşüp ölsen ne var ki? Seni cennetime koyarım. Eğer emirlerimi yaptıysan, yasaklarımdan kaçındıysan, kul hakkı yemediysen hiç korkma. Temel şöyle bir düşünür, emirlerden hemen hiçbirini yapmamış, yasakların neredeyse tamamını yapmış, kul hakkı desen sadece Fadime'nin hakkını ödeyemez. Başını kaldırıp, tekrar bağırır. Başka çimse yok mi? Fadime'den e-posta. Şubat ayının soğuk günlerinde, ikisi de Amerika'nın değişik bölgelerinde, ayrı ayrı iş gezilerinde olan Dursun'la karısı, Florida'da buluşup yaz sıcaklarının yaşandığı bu bölgede birkaç gün geçirmeye karar verirler. Eşi, Dursun'dan önce gider Florida'ya ve ertesi gün için Dursun'a da yer ayırttıktan sonra, ona bir e-posta gönderir. Fakat mesaj, adreste bir harfi yanlış yazdığı için, Dursun yerine, bir gün önce karısı ölen Temel'e gider. Yaşı da epeyce ilerlemiş bulunan Temel, bilgisayar ekranında mesajı okuyunca, korkunç bir çığlık atar ve düşüp bayılır. Zaten çok üzgün olan Temel'in bu çığlığı üzerine ev halkı odaya dolar ve herkes yerde yatan Temel'e yardım için koşuşturmaya başlar. Temel, bir süre sonra kendine gelir ve niçin çığlık attığını soranlara, bilgisayar ekranını gösterir. Sevgili kocacığım, bugün, buraya ulaşır ulaşmaz, önce yarın senin gelişinle ilgili tüm işlemleri tamamladım, sonra da bana ayrılan yerime yerleştim. Burası gerçekten de dedikleri gibi çok sıcak, seni dört gözle bekliyorum, karın. Çek ne oldu? Bir İngiliz öldü. Sahibi olduğu çiftliği, eşit paylarla, şu üç mirasçısına bıraktı, M R Bull, M R O'Murphy ve M R Hopkins. Ancak vasiyetnamede bir özel madde vardı. Her mirasçı, ölünün tabutuna beşer sterlin koyacaktı. Defin sırasında M R Bull tabuta beş sterlin koydu. Arkasından M R O'Murphy de beş sterlin koydu. Son olarak da M R Hopkins, iki tane beş sterlini alıp cebine koyduktan sonra, dikkatle doldurulmuş on beş sterlinlik hamiline bir çeki tabuta koydu.
Tabut kapatıldı ve cenaze gömüldü. Hikaye bitmedi. Bu çek, üç gün sonra bankadan tahsil edildi. Çekirge, Avustralya'ya gezmeye giden bir Amerikalı yerli bir rehber tutmuş. Bir gün dolaşırlarken bir inek gören Amerikalı, bu nedir? Deyince rehber, inek demiş. Bunun üzerine Amerikalı küçümser bir tavırla, siz buna inek mi diyorsunuz? Bizim kuzularımız bile bundan büyüktür, demiş. Yerli rehber bu olaya çok bozulmuştu ama çaktırmamış. Gezmeye devam ederlerken bu sefer de bir tavuk gören Amerikalı ya bu nedir bu? Diye tuhaf tuhaf sormuş, rehber de tavuk deyince, siz buna tavuk mu diyorsunuz? Bizim serçelerimiz bile bundan büyüktür, diye yine dalga geçmiş. Bütün bu olanlar karşısında rehber fena bozulmuş. Tam o sırada zıplayarak geçen bir kanguruyu gören Amerikalı, peki bu nedir? Diye sorunca, daha önce olanlardan dersini almış olan rehber atılmış. Çekirci. Cenaze. Amerika'da ölen bir kadın için kilisede cenaze töreni düzenlenmişti. Tören sonunda cenaze görevlileri tabutu taşırken, tabutun ön bölümünü yanlışlıkla kilisedeki sütunlardan birine çarptılar. Bu olaydan sonra tabuttan bir inilti sesi duyuldu. Tabut açıldı ve öldüğü sanılan kadının yaşadığı anlaşıldı. Bir süre hastanede tedavi edilen kadın iyileşti ve on yıl daha yaşadı. on yıl sonra öldüğünde ise cenaze töreni yine aynı kilisede yapıldı. Tören sonrası görevliler tabutu taşırken, kilisedeki aynı sütunun önüne geldiklerinde, ölen kadının kocasının, arkalardan sesi duyuldu, lütfen sütuna dikkat ediniz. C E P H A N E L I K T E N. Temel savaşta paraşütle uçaktan atlamış, yere doğru süzülüyor. Bir de ne görsün, Temel aşağı doğru giderken, Dursun da aşağıdan ona doğru geliyor. Ula Temel nereden celisun? Uçaktan uşağım, paraşütle atladım. Sen nereden celisun? Ben de aşağıki cephanelikten da. Cesaret. Öğretmen öğrencilere soru. Cesaret neye denir? Birisi parmak kaldırıp yanıtladı. Bir şeyi bilmediği halde, biliyormuş gibi yapıp, parmak kaldırmaya denir. Yorum yaz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.